Herkese merhabalar, hoş geldiniz Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu İkizler Burcu yeni ayının siz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Arkadaşlarım, videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben Haziran ayı burç yorumlarınızı yaptım. Haziran ayı aylık burç yorumlarınızda İkizler yeni ayının etkisi aylık burç yorumlarınızın içinde olacağı için o videolarınızı da izlemenizi salık veririm. Bu videoyu izledikten sonra lütfen aylık burç yorumunuzu da izleyin ki iki bilgiyi sentezleyip daha doğru ve net bilgi alabilirsiniz. Ben yine bu videonun altına yorumlar kısmına linki bırakabilirim. Evet, onun dışında kartlarımı biliyorsunuz daha önceden karıştırdım. Fazla zaman olmasın diye. Bu video çok daha kısa, özet, hap bilgi gibi bir video olacak. Zira aylık burç yorumlarınızı oldukça detaylı yaptım. Bu sadece İkizler yeni ayına özel kısa bir hani nasıl bir etki gelebilir diye bir video yapmaya çalışacağım bakalım. Yani niye toplanmadınız? Toparlanamıyorsunuz. <laughs> Akrep Burcu arkadaşlarım, ayrıyeten lütfen kanalımıza abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve beğeniler yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. İkizler Burcu yeni ayı Akrep Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerde geliyor imiş? Yine Akrep Burcu arkadaşlarım bu yeni ayda hangi konularda bir farkındalığa varması gerekiyor? Yine Akrep Burcu arkadaşlarım bu yeni ayda hangi konularda bir farkındalığa varmaları gerekir? Kartlarım ile onlara nasıl bir farkındalık verebiliriz? Neyi fark etmeleri gerekiyor? Peki bu yeni ayda Akrep Burcu arkadaşlarım hangi gezegen etkisi altında olacaklar? Bu konular hangi gezegen etkisiyle gelecek onlara? Peki bir de nasihat isteyelim. Akrep Burcu arkadaşlarıma bu yeni ayda önlerine gelecek konuyla ilgili nasıl bir tutum, nasıl bir davranış sergilemeliler, ne yapmaları doğru olur? Peki şöyle hemen uzatmadan fazla başlayalım. Evet. Akrep Burcu arkadaşlarım, İkizler Burcu yeni ayı size hangi etkilerde geliyor imiş? Evet, <laughs> Akrep Burcu arkadaşlarıma Akrep Burcu'nun kartıyla geliyormuş. Evet, direkt siz çıktınız ama sizin balık dekanınız, Akrep Burcu'nun balık dekanı. Tabii burada gelen konular özellikle İdealize ettiğiniz bazı kaynaklar varsa, bu kaynaklar başkalarından beklediğiniz kaynaklar olabilir. Akrep Burcu arkadaşlarım. Mirastır, nafakadır, yani diyelim boşanma aşamasında olanlar için ya da bir banka kredi gibi durumlarınız varsa, hani kafanızda bir ideal varsa, bir hayal varsa ve onun içinde bir bankaya bir başvuru, bir kredi çekmekle ilgili bir durumunuz varsa bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Ama onun dışında bazı akrep tabii ki krizli durumları bize getirebilir. Bu krizli durumlar biraz sizin için bağımlılık yaratan konularla ilgili olabilir. Hatta bu dönemlerde Akrep İkizler Yeni Ayı'nda size gelen konular biraz kriz içeren konular olması sebebiyle biraz böyle hayal kırıklığı yaşatabilir size. Bazı konularda kafanız sisli puslu olabilir. Yaşadığınız şeyi neden yaşadığınızı bilemeyebilirsiniz. Hatta bu biraz ciddi enerjisel etkileri de anlatabilir Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu dönem ağır enerjilere maruz kalıyor olabilirsiniz. Zaten bu bakın bu İkizler Burcu yeni ayı Neptün yendi. Bir kare açı vardı. Neptün'ün bu kare açılarda olumsuz etkilerde genelde biraz bir halsizlik de olabilir. Hani kendinizi ağır, halsiz, yorgun hissediyor olabilirsiniz. Ama bunun daha çok bunun altında yatan sebep ben bu karttan birazcık daha enerjisel şeyler algılıyorum. Bu günlerde üzerinize yapışan bazı enerjiler olabilir. Yine de bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama onun dışında burada bakın böyle kayaya oturmuş. Aslında oturduğu kaya sağlam. Hani belli alanlarda sıkıntısı yok. Ama yine de düşündüğü bir mevzu var. Sizi gerçekten biraz endişeye sürükleyen, biraz korkulara gark eden, biraz krizli duyguları size hissettiren bazı duygu durumlarının içerisinde olabilirsiniz. Bunlar size bir kısmınız için hayal kırıklığı yaşatmış duygular olabilir, yaşatacak duygular olabilir. Bir kısmınız için ise idealize ettiğiniz, dediğim gibi hayaliniz kurduğunuz bir şey vardır ama onu elde etmekle ilgili hani nasıl hareket edeceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Hatta bu konuda bazı endişeleriniz, korkularınız olabilir. Yüzleşmeniz gereken şeyler olabilir. Hatta bir takım kayıplar yaşıyor ya da yaşayacak olabilirsiniz. Ya da bu illa yaşamanız gerekmiyor. Ben böyle bir kayıp yaşar mıyım endişesini çok güdüyor olabilirsiniz. Bu kart bakın bayağı endişeli bir karttır. Kadın oturur. Aslında oturduğu yer yine de sağlamdır ama aşırı endişeleri vardır. Çünkü hani bulunduğu alanda aslında nasibi de vardır ama orada biraz krizli, tehlikeli şeyler de vardır. Bundan dolayı hani bir kayıp yaşar mıyım ya da bir alacağınız varsa bir mirastır, haktır, kredidir, mahkemeyle ilgili, bankalarla ilgili bir şeyler varsa bu konularda da epey kafanız karışık olabilir. Aynı zamanda biraz korku ve endişe duyuyor da olabilirsiniz. Hani bir şeyleri kaybeder miyim, elimden gider mi gibisinden. Peki yorumu genişletelim.
Hatta bazılarınız için bu yurt dışı ile ilgili bir mesele olabilir. Yani yurt dışı ile ilgili eğer bir ticaret yapıyorsanız ve bu ticaretle ilgili bazı kredi, banka borçlarının içine girdiyseniz buralarda kayıp yaşar mıyım endişesi yaşıyor olabilirsiniz. Tabii olumsuz anlamıyla yaşayabilirsiniz. Böyle bir krizle size gelebilir. Olumlu anlamıyla akrep çok <laughs> olumlu olmam ama en azından güçlü dönüşüm enerjisi var. Olumlu anlamıyla yine de hani bunun sadece bir kaygı, bir korku olduğunu söyleyebilirim de yani. Peki hangi gezegen etkisi altında ay? Bakın işte. <laughs> Yani şimdi Akrep Burcu arkadaşlarım. Yani gerçekten ya ailenizle ilgili ya yuvanızla ilgili ya belki de bir kısmınız dedi ki yani Jüpiteryen mesele de olabilir. Belki de bir kısmınız bir evlilik meselesi var. Bununla ilgili bir idealize ettiği bir mevzu var. Belki bir hayal kuruyorsunuz yani. Ama bu konunun artık bilmiyorum hani sizde artık bir korku mu yaratıyor, bir endişe mi yaratıyor? Hani bu olur mu, olmaz mı, bu olacak mı, yoksa olmayacak mı? Yani hiç mi olmayacak gibi ya da benim mesela ayla benim hiç mi yuvam olmayacak ya da benim hiç mi ne bileyim duygusal tatmin ya da aidiyet hissedeceğim bir noktaya gelmeyecek gibi korkular olabilir. Ama onun dışında eğer böyle evlilik meselesi değilse bir kısmınız belki hani ev aldı ya da ev aldığı için bir kredi çekti. Ama bu kredinin borcunu ödemekle ilgili bazı kaygılar yaşıyor olabilir. Yine bir kısmınız gerçekten duygusal tabanlı. Yani duygularıyla ilgili güçlü bir hani korkularıyla yüzleşmek bile olabilir Akrep Burcu arkadaşlarım. Bir şeyler sizi oldukça endişelendirdiyse bazı korkularla yüzleşme durumu sizi çok fazla kaygıya sürüklüyor olabilir. Hatta dediğim gibi hayallerinize ya da ideallerinize varsa kafanızda bir şey, bir planladığınız bir şey varsa, bir nasip varsa, hani beklediğiniz bir paradır, bir ilişkidir, bir yurt dışı meselesidir, bir ticarettir ya da hukuki bir meseledir. Hani bir miras almaktır ya da eş kaynaklı bir şeydir. Hani böyle bir hayaliniz varsa bunu almayı umuyorum, böyle bir şey istiyorum, diliyorum gibi düşünceleriniz var idiyse burada hani bunlarla sanki ya olmazsa kaygısı çekiyorsunuz gibi, ya olmazsa, ya bir şey olursa, ya hayal kırıklığı yaşarsam gibi duygular olabilir. Ha bu kart tabii yaşayabilirsiniz de diyebilir ya da bunun bir kaygı olduğunu da söyleyebilir. Peki ben bu dönem Akrep Burcu arkadaşlarım sizi çok yoğun göreceğim gibi. Yani İkizler yeni ayı size duygusal bir yoğunluk getirebilir. Ya da aile yuva ile ilgili bazı dediğim gibi akrebik konular gündeme gelebilir. Bu akrebik konular tabii ki cinsel tabanlı şeyler de olabilir. Onlarda bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama onun dışında dediğim gibi evlenmek gibi, aile, yuva kurmak gibi şeyler sizde bir korku, endişe yaratıyor olabilir, kaygı yaratıyor olabilir. Bir şeylerle yüzleşmek, duygularınızla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir etki getirebilir ama yine de bir miktar Hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Belki beklediğiniz şeylerle ilgili. Peki yine de bir farkındalık kartıma bakalım ne söylüyor? Yanılgı dedi. Dedik ya bir hayal kırıklığı. <laughs> Evet Akrep Burcu arkadaşlarım. Diyor ki üzümün her güzeli iyi şarap vermezmiş. Şimdi <laughs> şöyle. Şimdi galiba Akrep Burcu arkadaşlarımın gerçekten ya bir iş girişimi oldu, ya bir ticari girişimi oldu, ya bir kafasında bir yuva, aile, evlilik kurmakla ilgili bir mesele vardı ya da karşısında öyle biri var. Hani tamam siz Akrep Burcusunuz ama belki karşınızdaki kişi de Akrep Burcu'dur ya da Balık Burcu'dur. Ya da öyle değilse de bir su grubu gibi davranan bir kişi olabilir. Diyelim ki bir evlilik meselesi. Hadi oradan bir şey yapalım, yürüyelim yani. Kafanızda bir evlilik meselesi var. İdealize ettiğiniz bir aşk var, bir evlilik var. Evlenmek istiyorsunuz yani. Kendinize böyle sağlam bir yer bulmak istiyorsunuz. Ama bu yer sizin duygularınıza da hitap etsin diyorsunuz. Ama bayağı kaygı korkularınız var. Doğru mu değil mi? Yani bu benim için doğru bir yuva. Bende o aidiyet duygusunu hissettirebilir mi diyorsunuz. Bu kaygılarınız haklı olabilir. <laughs> Akrep Burcu arkadaşlarım. Biraz yanılgı kartı çıktı. Ya iki yönlü söyleyeceğim. Gerçekten kaygılarınızda haklı olabilirsiniz. Gerçekten bu konuyla ilgili yanılmış olabilirsiniz. Ya da aslında kaygılarınız konusunda yanılıyorsunuz. Böyle de bir yorum çıkarabilirim. Üzümün her güzeli iyi şarap vermezmiş. Yani size böyle çok cazip görünen kısmetler, paralar, bilemiyorum. Belki bir ev almak istiyorsunuz. Böyle bir niyetiniz var. Ya da olur ya bankalarla ilgili ya 8. ev. Yani banka telefon açtı size işte çok cazip bir fiyat verdi. Size şöyle bir kredi verelim. Siz de bayağı bir şey oldunuz yani iyi olur olabilir gibi düşünüyorsunuz. Ama farkındalık kartında diyor ki yani çok hemen böyle o pırıltılı şeylere çok da gözünü dikme Akrep Burcu. Burada bir yanılgı olabilir diye sizi bir uyarma yaptı. Ya da bir ticaretse çok cazip bir şey gelmiş olabilir teklif. Bayağı hayallerinize hitap eden bir teklif. Belki duygularınız artık neyse. Yine de burada bir iki defa düşünmenizin doğru olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz İkizler Burcu yeni ayı Neptün yendi. Bir kısımları için hayallerine kavuşmak gibi bir durum olabilirdi. Böyle bir mücadeleye girebilirlerdi. Ama bir kısmı için ciddi kafa karışıklığı ve kayıplar olacaktı. Yine de hani burada bir yine de ben bir uyarayım. Önünüze gelen mesele neyse iki kere düşünün derim ben Akrep Burcu arkadaşım. Biraz daha sanki bekleyin. Peki nasihat kartım ne diyor? Aa, ne kadar çok çıktı bu kart ya. Bu dönem bakın gerçekten ya kartlar o kadar güzel çalışıyor ki. İkizler Burcu nedir değil mi? Strateji, kurnazlık.
Böyle yeri gelirse hani işte derler ya, şarp altına şarp üstüne. Ayar verir yani. Şimdi bu kart o kadar çıktı, o kadar çok çıktı ki bu açılımda, yeni ay etkisinde. Gerçekten böyle bir kanma, kandırılma, ayartılma, çıkarlar için bir şeyleri kullanma, kullanılma. Bakın böyle bir şeye dikkat edin Akrep Burcu arkadaşlarım. Ne diyor? Aptalın karnı doyunca gözü yolda olur. Bakın birileri hayatınıza girdiyse, eğer ilişkiyse burada bir çıkar konusu olabilir. Yine de buna dikkat edin. Ya da bir iş meselesi, bir kredi, banka durumu varsa lütfen çıkarlarınızı dikkate alın. Yani size gerçekten uygun bir destek olacak mı yoksa bunun sonunda bir zarara gidecek misiniz? Buna da dikkat edin. Bir yanılgı olabilir yani. Ya da bir aile yuva meselesi ise, hani evlenmekse aslında burada çıkarlar konuşuluyor olabilir. Yani düşünülüyor olabilir. Ya da değilse de hadi bir ev almak dedim ya, bir şey var, kredi çekip ev almak istiyorsunuz. Yine de burada kendi çıkarlarınızı gözetin. Hemen konuya atlamayın derim ben. Ama ben Akrep Burcu arkadaşlarımı çok yoğun gördüm. Çok büyük güçlü bir dönüşüm var. Lütfen hayal kırıklığı yaratmasın sizde. Yine de biraz fazla düşünmenizde fayda var. Hatta biraz acele etmemenizi ben tavsiye ederim konunuz neyse. Belli ki konularınız ya yurt dışına gitmek, orada evde orada yaşamak ya da bir kredi almak, borç almak, belki bir ev almak ya da bir evlenmekle ilgili kafanızda kurduğunuz bir şey var ama burada korkularınız var. Çok fazla korku, kaygı çalıştırıyor gibisiniz ya da endişe ya da başkasının kaynağını elde etmekle ilgili kafanızda kurduğunuz hayaller var. Ama burada yine de dikkat. Şunu da açayım ya. Sizin uzağınızda olan, eğer böyle bir kişi varsa, diyelim ki evlilik, kafasında evlilik planları olanlar. Uzağınızda olan kişilerle ilgili yine de biraz dikkat edin. İkincisi, ticaret yapan, ticaret düşünen, karşıdan kaynak almak adına ticaret düşünen kişiler varsa yine de dikkat edin. Bir banka kredisi çekmek, hani bir gayrimenkul alayım, önce kredi çekeyim, bu işi daha kolay kotarırım kafasında iseniz yine de biraz daha dikkat. Bu kredinin altına, yani bu borcun altına giriyorsunuz ama bunu halledebilir miyim diye düşünün. Ya da yine söyleyeceğim. Bu da var tabii. Akrep Burcu cinsellikle ilgilidir. Olur hani ben duygularınıza hitap eden biri gelmiştir. Ay ya hani bayağı sizi duygusal olarak tatmin etmiştir. Siz de yani onunla ilişkinizin duygusal tabanlı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama konunun daha farklı bir şeye evrilmiş olabileceğini, belki cinsel tabanlı size yaklaşıldığını ya da çıkarları karşıdaki kişinin sizden belli çıkarları olduğu için size yaklaşmış da olabilir. Böyle bir şey de söyleyebilirim akrep enerjisiyle.
Peki şuradan da bir kart seçelim. Bize ne diyecek bakalım. Ben evet yani bir kısım akrepler de şöyle diyeyim. Gerçekten çok yoğun derin bir dönem dedim ya. Beni biraz doğruldu bu konuda. Ben bu dönem akrep burcu kadınlarını ya da erkeklerini fark etmez oldukça içe dönmüş, derin bir şekilde bulabilirim. Hani kendi belki ilhamlarınız vardır, onlarla ilgili düşünceleriniz vardır ama yine de bazı şeyler sizi yanıltmasın diyeyim. Çünkü ortada belirsiz bir gelecek durumu olabilir. Hani gizli olan durumlar olabilir. Bazı sırlar olabilir Akrep Burcu arkadaşlarım. Yine de hani birilerine danışabilirsiniz bu konuyla ilgili, bir kadına danışabilirsiniz. Bu kadın derin bir kadın olabilir. Oradan bilgi alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Çünkü böyle bir durum da var gibi. Biraz daha sessiz bir dönem diyebilirim. Hani biraz daha içe dönmenizin uygun olduğu bir dönem. Yani kafanızda hani akrep burcu çok tutkuludur ya. Hani bir şeyi böyle kafasında belirler, illa o olacak. Bir de idealize ettiği bir mesele varsa, akrebin balık dekanı ya akrep burcu arkadaşlarım. Burada fazla inatçı davranabilirsiniz. Bu tutumunuz da çok doğru olmayabilir. Böyle bir şey de söyleme gereği duydum. İhtiras olabilir, kibir, şehvet, zevk alma duyguları biraz dorukta olabilir Akrep burcu arkadaşlarım. Ne dedik? Çıkarcılık var dedi. Yani siz mi birilerine karşı bunu yapıyorsunuz ya da birileri mi size karşı böyle yaklaşıyor? Buna bir dikkat edin. Ama yanılgı kart size çıktığı için size bir uyarı var. Üzümün her güzeli iyi şarap vermez dedi. Karşınızdaki eğer bir kişi ise onunla ilgili iki defa düşünmenizi salık veririm ben. Biraz kendi tutumunuzu da dikkat edin. Biraz aşırı gurur, abartılmış bir gurur konusu olabilir. Neyse işte yaptığınız işle ya da yaptığınız çalışmalarla ya da kaynaklarınızla ilgili. Ben biraz daha muhasebe yapmanızı, konuyu biraz daha irdelemenizi, içe dönmenizi, artık bu neyse, hani bir kredi meselesi mi, bir borç meselesi mi, bir evlilik meselesi mi, bir ticaret meselesi mi, bir ilişki meselesi mi? Hemen evet okey oldu tamam demeyin. Oldukça bu konuyu bence irdeleyin. Bence bu bir ilişki ya da bir para meselesi. Yani ya bir kredi, evle ilgili, aile, yuvayla ilgili bir şey ya da bir ilişki meseleniz var. Ben yine de size dikkatli olmanızı, o şahısla ilgili bir kere daha düşünmenizin doğru olduğunu düşünüyorum. En azından kartım böyle bir şey söyledi bana.
Evet, hatta bu konu tamamlanıp bir konu tamamlanabilir sizin için ve yeniden bir başlangıç yapılabilir ama yine de biraz daha üzerinde düşünülmesi gereken bir konu diye geldi bana. Akrep Burcu arkadaşlarım, İkizler Burcu yeni ayında benim size tavsiyem nacizane, dinlersiniz dinlemezsiniz takdir sizin. Çok acele ve hemen bir karar almayın. Neyse konunuz biraz bekleyin. Çünkü konu sizin için henüz muallak, yanılma payı yüksek. Neyse konunuz bir konuda yanılıyor ya da yanıltılıyor olabilirsiniz. İlişkilerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama para mevzusu da yüksek ihtimal. Hani yine de hani bir banka borç borcun altına falan girmeyin diye derim ben. Böyle bir şey söyleyebilirim. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Böyle güzel hap bilgi gibi kısa bir yeni ay videosu oldu. Lütfen Haziran ayı burç yorumunuzu da izleyin ki ikisini birlikte bir dengelemeye çalışın. Evet, umarım güzel bir yeni ay olur.